Değerli kardeşlerim, zalimler yaptıkları zulmü hoş gösterebilmek için, zalimler yaptıkları zulmü hak gösterebilme adına kendilerine, kendi tebaalarının içerisinden en karaktersiz, en şahsiyetsiz, en aşağılık tipleri seçip yapacakları zulmü halkın nezdinde meşrulaştırmaya çalışırlar. Bunlara Bel'am denir kardeşler. Bel'amlar tarih boyunca bakın, hayatlarını inceleyin. Tarih boyunca o toplumun en zelil kimseleridir. Bel'amlar tarih boyunca o toplumun karakterden ve haysiyetten yoksun, şahsiyetten yoksun en fakir fukara kimselerdir kardeşler. İşte bugün de tağutlar kendilerine putperest sufileri ve onların hocalarını seçmişler. Çünkü daha karaktersiz, karakter noktasında daha dip yoktur bu toplumda onlardan başka. Şahsiyet fukarası olma noktasında en onlardan daha zelil bir topluluk yoktur. Ve üç aydır, dört aydır bu zelil topluluk Müslümanlara hedef göstermektedir. üç aydır, dört aydır bu zelil topluluk Müslümanlara ağızlarından böyle salyalar akarak saldırmakta, kanal kanal gezmekte, şarlatanlık yapmakta, Müslümanlara iftira atmaktadır. Ve bunun zeminini hazırlamaktadır ki ben bunu üç ay önce söylemiştim. Ancak ben kendilerine üzücü bir haber vereyim. Siz istemeseniz de Allah nurunu tamamlayacaktır. Siz tağutlarınızı bizim üzerimize ne kadar salarsanız salın Allah nurunu tamamlayacaktır. Siz istemeseniz de, laikler istemese de, demokratlar istemese de, putperest sufiler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Bu yapılanların her biri mutlaka ama mutlaka Müslümanların lehine dönecektir. Dikkat edin arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Sünnet-i Seniyye'ye bakın. Zalimlerin Müslümanlara yönelik attığı her bir adım Müslümanların lehine dönmüştür. Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını inceleyin. Nuh Aleyhisselam'a tuzaklar kurdular ama kurdukları tuzaklar başlarına geçti. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını inceleyin. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atıp yok etmek istediler ama beceremediler. Musa Aleyhisselam'ın kıssasını okuyun. Musa Aleyhisselam'ı ve kavmini Firavun yok etmek istedi ama kendi yok oldu gitti. Ashab-ı Uhdud kıssasını okuyun. Kral ve çocuğun kıssasını okuyun. Müslümanlara yönelik tuzakların her biri zalimlerin aleyhine, Müslümanların ise lehine dönmüştür. Bundan dolayı bugün bu yapılanlar mutlaka ama mutlaka Müslümanların lehine dönecektir. Ne kadar zulmederlerse zulmetsin onlar. Onlar Müslümanlara ne kadar iftira atarsa atsın.
Onlar Müslümanlara ne kadar saldırırsa saldırsınlar, bizim aleyhimizde attıkları her adım mutlaka ama mutlaka tevhid davetinin daha çok yayılmasına, tevhid davetinin daha çok yücelmesine, tevhidi sesin, tevhidi haykırışın daha büyük kitleler tarafından duyulmasına Allah'ın izniyle vesile olacaktır.